Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Düzgün doğrusal hareket soru çözümünü yapacağız bugün de. Şimdi arkadaşlar birinci soru, bir hareketli KLMN yolunu 6T sürede alıyor. KL, LM ve MN yolları birbirlerine eşit olduğuna göre 4T anında yolun neresindedir demiş. Hız zaman grafiklerinde grafiğin altında kalan alan bana yolu verecektir. Şimdi burada baktığınız zaman bir yamuk alanı görüyorsunuz. Fakat bunu böyle eğer grafik şeklinde verdiysek, yani çizgileri belli olacak şekilde verdiysek bunları şöyle diyebilirsiniz. Her bir kutu sizin için x kadar yol olsun diyebiliriz. Pratik bir çözüm yolu. O zaman buralar x bölü 2 kadar olduğunu söylersiniz. Yine aynı şekilde x, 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 x bölü 2 bunları bu şekilde yazarsanız çözme rahatlığı olacaktır sizin için. O halde bakıyorum. Şimdi toplamda 6T anında yolu tamamladığına göre ne kadar yol aldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6x tam var. 7x bir tane de yukarıda. 2 tane yarım buradan geldi 8. 2 tane de yarım buradan geldi 9. Toplamda bizim 9x yolumuz varmış. Arkadaşlar 9x yolumuzun bunu 3 parçaya bölersek her bir yol 3x kadar olacaktır. O zaman KL yolu 3x, KL yolu 3x, LM yolu 3x, MN yolu 3x. O halde biz 4T anındayken 1, 2, 3, 4, 5, 2 tane de yarım 6x kadar yol gitmiş oluyoruz 4T anında. O zaman sevgili arkadaşlar biz LM yolunun sonunda, yani tam olarak M noktasında olacağımızı söyleriz. Deyip ikinci soruyla devam edelim. X ve Y hareketlileri yörüngeleri izleyerek O noktasına ulaşıyorlar. Evet, K noktasında ve L noktasında bulunan X, Y hareketlilerini görüyorsunuz. X hareketlisi yukarıdan başlayıp daha sonra bir yarıçap ekseninden gelip O noktasına ulaşırken L ise bir çeyrek çember kadar gidip daha sonra O noktasına geliyor. Buna göre demiş hangileri eşit olabilir? Yer değiştirmeleri eşit midir? Şimdi yer değiştirme dediğiniz şey başlangıç noktasıyla bitiş noktası arasındaki mesafedir. X cismi için bakarsanız yarıçap kadar gelmiştir. Y cismi için bakarsanız yarıçap kadar gelmiştir. O halde sevgili arkadaşlar yer değiştirmeleri eşittir. Doğru. Ortalama hız. Ortalama hız dediğiniz şey toplam yer değiştirme bölü geçen zamandır. Peki şimdi bakıyorum. Yer değiştirmeleri eşit mi? Evet eşit. İkisi de R kadar. O zaman zaman da bunların ikisi için aynı oldu. Çünkü burada belirtmemişim ama aynı anda geliyorlar O noktasına. Soru bu şekilde olmalı. O zaman demek ki süre aynı, yer değiştirme aynı, ortalama hızları da aynı olacaktır. Ama ortalama sürate bakarsanız sürat, ortalama sürat, alınan yol Bölü toplam geçen zaman olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar alınan yolda X arabasının aldığı yol daha fazla. X arabasının aldığı yol L arabasının aldığı yoldan daha fazla. Fakat ikisi için de geçen süreler birbirleri için eşit. O zaman biz bunları böldüğümüzde ne olacaktır? Tabii ki X arabasının sürati daha fazla olacaktır. Üçüncü maddeniz yanlış deyip üçüncü soruyla devam edelim. Yine bir hız zaman grafiği görüyorsunuz. T0 anında yan yana olan, T0 anında yan yana olan K ve L hareketlerine ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bize demiş ki K ve L noktalarında, K ve L arasındaki uzaklık L hareketlisi yön değiştirdiği anda x1. Yön değiştirme nerede gerçekleşiyordu? Zaman eksenini kestiğiniz zaman gerçekleşiyor. L başladığı konuma geri döndüğünde de aralarındaki mesafe x2'ymiş arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar yön değiştiriyor ve başladığı noktaya geri dönüyor. Bakın kilit nokta burası. L noktası buradayken x kadar gitse o zaman burada da x kadar gidecektir. Ama burada eksi hıza sahip olduğu için eksi x, yani yavaşlayarak batı istikametinde gidecek. Sonra buradaki noktada duracak ve ondan sonra da ne yapacak? Hızlanarak, hızlanarak tekrardan doğu istikametine doğru gidecek. Ve böylelikle önce batıya gitti. Sonra doğuya gitti. Başladığı noktaya geri geldi. Peki bu esnadayken şimdi aynı zaman zarfında V hızıyla hareket eden K arabası hep V hızıyla hareket ediyorsa o zaman alana baktığımız zaman iki katıdır demez miyiz? 2x kadar yol aldı. Aynı şekilde burada da K arabası 2x kadar yol aldığını söyleyebiliriz. O zaman diyor ki bize bakın ne diyordu? İlk uzaklık, yani L hareketlisi yön değiştirdiği anda. L hareketlisinin yön değiştirme anı burası. Birisi 2x kadar yol gitmiş, diğeri de eksi x kadar. Aralarındaki fark nasıl olacak? Bakın doğu istikametinde 2x, batı istikametinde eksi x kadar. Aralarındaki mesafe 3x olacak. Peki L arabası başladığı noktaya döndüğünde, yani buraya geldi. O arada 2x giden K arabası bir 2x kadar daha gitti. O zaman toplam mesafede 4x'e çıktı. Yani x2 dediğinizde 4x olacaktır. Oranlarsanız cevabı 3 bölü 4 olarak bulursunuz. Cevabımız 3 bölü 4'tür. Geçelim diğer soruya. X aracı Y aracını gördüğü anda düzgün yavaşlamaya başlıyor. X'in Y'ye çarpmaması için yavaşlama ivmesi ne olmalıdır? Arkadaşlar Y arabası düzgün hızıyla devam ediyor. Bakın hemen buraya not düşelim. Bu sabit hızla devam ediyor. Bu da yavaşlayan bir hız yapacaktır. Aralarındaki ilk mesafe ne kadar? 54 metre. Şimdi T kadar süre gidecekler ve X arabası bu sürede yavaşlayacak. T kadar süre gittiklerinde Y arabası 12 çarpı T kadar yol almaz mı?
12 çarpı t kadar yol alırken X arabası da ne kadar yol alacaktır? 54 artı 12 çarpı t kadar yol alacaktır. Arkadaşlar yavaşlamaya baktığınızda ne diyeceksiniz? X eşittir V0 çarpı t eksi 1 bölü 2 AT kareyi kullanacağız. Sevgili arkadaşlar, X arabasının aldığı yol 54 artı 12 çarpı t eşittir. İlk hızının 30, geçen sürenin t kadar olduğunu ve 1 bölü 2 a çarpı t kare geldiğini söyleyeceğiz. Burada iki tane bilmediğimiz nokta var. O yüzden soruyu buradan daha fazla ilerletemiyorum. Yani bir zaman bilmiyorum, bir de t kadar süre bilmiyorum. Zaman bilmiyorum ve ivme bilmiyorum. Arkadaşlar çarpmaması için arkadaki arabamızın hızının kaça düşmesi gerekir? 12'ye düşmesi gerekir. En az dediği için 12. Tabii ki sıfıra da düşürebilirsiniz ama en az dediği için 12 olarak yapacağız. O zaman şimdi buradan V son hız eşittir İlk hız eksi A çarpı T formülümüz vardı. O zaman son hızım 12 olacak. İlk hızım 30 eksi A çarpı T. O zaman AT'yi sol tarafa alırsam AT ne olmalı? 18 gelmeli. Arkadaşlar sağ taraftaki AT kare gördüğüm yerdeki T kareyi ayırırsam AT olacak. Çarpı T gelecek. O zaman buradaki AT yerine 18 gelecek. O halde şöyle bir ufak toparlama yapalım burada. 54 eşittir 18T. 12T'yi sağ tarafa attım. Eksi. Şuradaki AT yerine de 18 gelecek. 2'ye böldüm. 9T de buradan geldi. O halde 18'den 9'u çıkarttık. 9T 54 ise her iki tarafı T'nin 9'a böldüğümde o zaman cevabım 6 saniye olarak gelecek. 6 saniyede yavaşlayacak. Peki o zaman hemen aldık sol taraftakine. A eşittir ne olur? 18'i 6'ya bölerseniz 3 metre bölü saniye karelik bir cevaba ulaşırız. Diğer soruyla devam edelim. Beşinci soru. Konum zaman grafiğine ait hız zaman ve ivme zaman grafiklerini çiziniz demiş. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle hemen grafikleri tekrardan alalım. Bir hız zaman grafiği çizdim. Sevgili arkadaşlar ilk zaman dilimine bakarsanız eksi x'ten sıfıra gelmiş. Eksi x'ten sıfıra geldiyse yani nerede ilerliyorsunuz? Batı istikametinde. Peki yavaşladınız mı hızlandınız mı diye sorarsak evet, bu bir hızlanma grafiğidir. Evet, hız zaman grafiğine bakabilmemiz için şöyle bir VT grafiği diyelim. Konum zaman grafiğindeki pozisyonumuza bakalım. Eksi x'ten sıfıra gelmişsiniz. Arkadaşlar yani siz doğu istikametinde gidiyorsunuz. Doğu istikametinde gidiyorsanız o zaman hızınız pozitif olmalı. Peki bakıyorum genç K mı yaşlı K mı? Evet, gayet yukarıya doğru genç K. O zaman demek ki hızlanmışız. Yani ilk grafiğimiz şöyle yukarıya doğru bir V hızımız olacak. Daha sonra yine doğu istikametinde gidiyorum ama dikkat edin bakın yavaşlıyorum. Bu bir yavaşlama, yaşlı K. Şimdi nereden anladım yavaşladığımı? İkinci bir yolum da şöyleydi. X'te burada durmuşum. Durduktan sonra geriye sıfır pozisyonuna geliyorum. Geriye gelebilmek için durmamız gerekiyordu. O zaman yavaşlama yani Şöyle yavaşladığımızı söyleyeceğim. Yine arkadaşlar x kadar mesafe gitmişiz burada. Burada da x kadar mesafe gittiğim için altta kalan alanlar aynı olacak şekilde hızımızı tekrar nereye getirdik aslında? Sıfıra getirdik. Zaten dikkat ederseniz L'den M noktasına geçerken, yani bölgesine geçerken biz konum geriye doğru gelmişiz. O zaman zaman eksenini kesip diğer tarafa geçmem gerekiyor ve hızımı eksi V haline getirmeliyim ki batıya doğru döndüğümü anlayalım. Ve sonra tekrar bir yavaşlama grafiği yapmışız. Bakın şöyle bir hiperbolik eğri olursa bu bir yavaşlamaydı. Dolayısıyla tekrardan hızınızın sıfıra geldiğini söyleyebilirsiniz. Evet, hız zaman grafiği bu. Peki ivme zaman grafiğine geçelim. Arkadaşlar birinci zaman dilimi arasında bakıyorum hızlanmışım. O zaman ne yapalım? Pozitif bir A ivmesi yapalım. Durmakta olsun. Tabii buna bir başlangıç noktası koyalım. İlk hızı duruyor gibi kabul edelim. Duruyor kabul ettiğim için o zaman ilk önce bir hızlandı diyorum. Daha sonra yavaşlama var. O zaman aynı şekilde yavaşlatacağım. Daha sonra tekrardan hızlanmışım ama batı istikametinde hızlandığım için o zaman buraları eksi A artı A olarak yapacağız. Yine sevgili arkadaşlar burada eksi A almam gerekiyor. Çünkü yönüm batıysa, tekrar hatırlayın konu anlatımında anlattık. Hız eksi ise ivme de eksi olmalı. Peki sonra yavaşlamışız. Eğer batı istikametinde giderken yavaşladıysanız ivmeniz pozitif olmalıydı. Evet, ivme zaman grafiği de bu şekilde olacak. Umarım anlaşılmıştır. Geldik 6. soruya. İlk durumda yan yana olan X ve Y araçları başlangıçtan kaç saniye sonra tekrar yan yana gelirler demiş. Arkadaşlar 4. saniyedeki ne kadar yol aldıklarını söyleyebiliriz. Şimdi bunlar bizim için hız zaman grafiği. Öncelikle bunu belirtelim. Burada unutmuşuz. Şimdi bakıyorum X arabası ilk zaman diliminde üçgenin alanını alırsak 20 çarpı 4 bölü 2'den 40 metrelik bir mesafe gittiniz. 4 saniye içerisinde Y aracı ne kadar yol gitti diye bakıyorum. 15 çarpı 4'ten 60 metre kadar da Y arabası yol gitti. Artık bu saatten sonra ikisi de hızlarını sabitlediler. X arabası 20'ye, Y arabası 15'e. O halde sevgili arkadaşlar X arabası 40 artı 20 çarpı T kadar mesafe gittiğinde eşit olmalı 60 artı 15 çarpı T'ye. O zaman bilinenler bilinmeyenler taraf tarafa götürürsek 5T 20'ye, T de buradan 4 saniye gelecektir. Yani bu olay olduktan bir 4 saniye sonra. O zaman kaçıncı saniyeye denk gelir? 8. saniyeye. Kaç saniye sonra başlangıçtan 8 saniye sonra diye cevabımızı vereceğiz. Ve son sorumuza geliyoruz. X aracı 4 metre bölü saniye karelik bir ivme ile yavaşlayarak 16 metre sonra hızını 12 metre bölü saniyeye düşürüyor demiş. Buna göre X aracının ilk hızı ne kadardır? Arkadaşlar bunu Birçok yöntemle çözmeye çalışabilir arkadaşlarımız. Fakat önemli bir formülüm vardı. Konu anlatımında bahsetmiştim. Bunu onunla çözeceğim. Ama tabii ki bazı arkadaşlarımız mesela şöyle düşünebilir. Ya bunun bir ilk hızı var. Düşürüyor. Kaça? 12'ye. Ne kadar zamanda? Zamanını bilmiyor. Ne kadarlık bir ivmeyle? 4'lük bir ivmeyle. İvmesinde eksi 4 metre bölü saniye kare olduğunu da söylüyor. Ne kadar yol almış? 16 metre. Altta kalan alan bana neyi veriyordu? Yol. Burasında 16 metre. Şimdi her şey çok güzel. Birçok belki de başka formüllerle yapabilirsiniz ya da grafikten yapmaya çalışabilirsiniz ama bir yerde tıkanacaksınız. Dolayısıyla zamanı bilmiyorsanız ve diğer enstrümanları biliyorsanız o zaman yapmanız gereken şey zamansız hız formülünü kullanmaktı. Hatırlayalım. Evet arkadaşlar, zamansız hız formülü ekranda gördüğünüz ifadedir. Biz hızlanırsa artı, yavaşlarsa eksi. Burada yavaşlama olduğu için eksiği aldık. Son hızımızın 12 olduğunu biliyoruz. O zaman 12'nin karesi yazacağım. İlk hızımı bilmiyorum. Sorduğum şey bu. 2 çarpı ivmemiz 4. Yolumuz ise 16. O zaman burası 144 gelecektir. V0'ın karesi eksi 2 kere 4 8. 16 ile de 8'i çarparsak eğer 48, 128 olacaktır. 128'i karşı tarafa atarsak 144 ile toplayalım. İlk hızımızın karesi 12, bir var elde 272 gelecektir. Ve buradan her iki tarafı kareköke alırsanız eğer kök 272 olacaktır. Sanırım 272 tam olarak çıkmayacak. Evet, buradan cevabımız 4 kök 17 metre bölü saniye gelmeli. Biraz benim verdiğim sayılarla alakalı çıkmış. Tabii ki bu sayı size daha güzel sayılar ifade edilecektir. Ama bizim için önemli olan zamansız hız formülünü soruya nasıl uygulayabileceğimizdi. O yüzden bunu tekrardan hatırlar ve uygularsanız sevinirim. Umarım anlaşılmıştır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.